Herkese merhaba. Ben daha önce birkaç kere böyle had aşmayla ilgili çalışmalar yaptığımı sanmıştım. Ama ben sadece bana göre kibirli bir bakış açısıyla bakarak insana ve yaratıcıya karşı had aşımına çalışma yapmışım. Oysa ki bizim dünyaya karşı, hayvanlara ve bitkilere karşı çok büyük bir hadsizliğimiz var. Şu an size Enver Adakan Koruluğundan çekim yapıp sesleniyorum. Burası daha önceden, yani böyle birkaç ay önce daha temizdi. Bugün böyle 6 dakikalık bir yürüyüşte 30 tane fotoğraf çektim. Her biri çöp fotoğrafı tabii ki. Onları da belediyeye gönderdim. Bakalım oradan nasıl bir cevap gelecek. Ama önemli olan bana göre belediyelerin önlem alması değil, bizlerin bireysel olarak burada yapması gerekenler var. Bunları yapamıyoruz. Şöyle benimle birlikte bir bakın, ne kadar güzel bir ormanlık, hani böyle küçük bir koruluk alan gördüğünüz gibi. Buralar aslında doğaya ait alanlar, yani bizlerin burada yaşaması ya da böyle bizim burada nefes almamız aslında doğanın bize bahşetmiş olduğu armağanlar. Biz buna karşı hadsizlik yapıyoruz. Bana göre bir tek insanın doğaya saygısızlık yapması, hadsizlik yapması benim de sorumluluğumda. Neden? Çünkü ben de bir insanım ve insanlık bilincini kendi yapmam gereken dengeye getirememişim. Onun için de hani ben kendimi bu durumdan sorumlu tutuyorum. Tabii ki burada oturan insanlara gidip hani çöp atmayın, işte alkol tüketip ondan sonra cam ya da metal şişelerinizi burada bırakmayın, kapaklarınızı buraya atmayın demek çok yapıcı bir yöntem olmayabiliyor. Ben onun yerine daha fazla enerji çalışmasıyla ne yapabilirim ve bu konularla ilgilenen insanların biraz daha duyarlı olabilmesi için neler yapabilirim üzerine odaklanıyorum. Çünkü savaşma, çatışma bu alanı değiştirip dönüştürmeyecek. Bu videoda da bir Ho'oponopono çalışması yapacağım. Dünyaya karşı yaptığımız hadsizlikle ilgili insan olarak. Eğer siz de istiyorsanız benimle birlikte başlayabilirsiniz. İnsanların kendinden başka herhangi bir canlıya saygı göstermesini engelleyen tüm hatalı verilerim, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin.
Bana arınma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha Indigo. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. İnsanların doğayı yok sayıp hadsizlik yapmasına neden olan tüm hatalı verilerim, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha Indigo. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Hayatımın herhangi bir anında bilerek ya da bilmeyerek doğanın, dünyadaki bitkilerin, hayvanların yaşam koşullarını zorlaştırmama neden olan tüm hatalı verilerim, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, Indigo, özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Kendim de dahil bütün insanlığın doğayla bir ve bütün olduğunun idrakinde yaşam sürmemizi engelleyen tüm hatalı verilerim, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha Indigo. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Dünyaya insanların çöp atarak dünyaya ve tüm ekosisteme saygısızlık, hadsizlik yapmasına neden olan tüm hatalı verilerim, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, Indigo, özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ediyorum. Seni seviyorum. Şu andan itibaren bu dünyanın sadece geçici bir parçası olduğum bilinci ve idrakiyle yaşam sürmemi engelleyen, Tüm hatalı verilerim, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo, özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Her ne olursa olsun insan olarak %100 yaşam sorumluluğumu almamı engelleyen tüm hatalı verilerim, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Kibirle yaşadığım her an için dünyaya yaydığım sevgi olmayan enerji ve programların yayılmasına sebep olmama neden olan tüm hatalı verilerim, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Kendi yaşamımı konforlu hale getirmek adına icat ettiğim bütün aletlerin, makinaların, araçların dünyaya negatif titreşimler yaymasına neden olan tüm hatalı verilerim, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Bilerek ya da bilmeyerek herhangi bir yaratılmışa ya da yaratıcıya karşı haddimi aştığım ve bunun farkında olmadığım bir bilinç içinde yaşam sürmeme neden olan tüm hatalı verilerim, anılarım. Özür dilerim. Bu zamana kadar sizi arındırmadığım için lütfen beni affedin. Bana arınma fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana mucizelerin kapısını açtığınız için sizi seviyorum. Aloha, indigo. Dünya planında hadsizlik programı tamamen kapanıncaya kadar andan ana yapmış olduğum herhangi bir Ho'oponopono arınmasının da bu anı sıfırlanıncaya kadar arındırmasını seçiyorum.
Bu son niyetimizle birazcık daha derin bir arınmayı aktif halde tuttuk. Bazen unutabiliyoruz çünkü. Burada unutmadan ya da unutsak bile biz başka bir konuyla ilgili Ho'oponopono yaparsak da o alan bu şifa tamamlanıncaya kadar, sıfırlanıncaya kadar bu alana da akmaya devam edecek. Umarım hepimiz haddimizin bilincinde olarak yaşam süreriz ve bu had bilme halimiz tüm varoluş için hücresel hafızamıza kaydolarak, varoluşumuza kaydolarak bir yolculuğu devam ettiririz. Sıfırdan başlamayalım hiçbir şeye ya da olumsuzu görerek onunla yeniden kendimizde zorla ya da hani nasıl söyleyeyim, zoraki programlarla zorunda kaldığımız için arınmalar ve şifalandırmalar yapmayalım. Güzel dünyamızın bize sunduğu o güzel armağanların bilincinde yaşayalım. Evet, teknolojik olarak hayatımızı kolaylaştıralım. Güzel güzel icatlar yapalım, üretimler yapalım. Bunların her birini dünyayla uyumlu olacak şekilde yapalım. Bunu yapmamız mümkün. Tek engel bu tarz üretimlerin biraz daha maliyetli olması. İşte maliyetten kaçındığımız için daha ucuz olması adına dünyaya zarar veren ya da aslında dünyaya zarar veren demeyeyim de insanlık olarak kendi sonumuzu hazırlayan teknolojileri kullanıyoruz. Sonumuzu elimizle var etmek yerine bu dünyayla uyum içerisinde yaşarsak gerçekten daha uzun soluklu, nesli devam eden bir tür olarak dünyada yaşarız. Yoksa hem kendi neslimizi tüketiriz hem de başka hayvanların ya da bitkilerin neslinin tükenmesine sebebiyet vermiş oluruz. Bence bu nesil tüketme halimiz de karmik alanda pek bize faydalı bir alan sağlamaz. Bunun da bilincinde olalım. Hani eğer ruhsal konulara ilgi duyuyorsanız, karma sizin için bir önem arz ediyorsa, bir türün yok olmasına aracılık etmek, yani ben insan kimliğiyle bu dünyada bedenlenmeyi seçtim ve insan kimliğinin ortak programları var. Ben o programlardan da sorumluyum karmik olarak. Ya burada aman canım bana ne, ben bir şey yapmıyorum falan diye demek gibi bir şansımız <laughs> yok aslında. O yüzden hani insanlığın sorumlu olduğu, soyunu tükettiği her canlı ile ilgili bizim de sorumluluğumuz var ruhsal boyutta. Bunun da bilincinde olalım isterseniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın.